Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Gördüğünüz gibi Kızılcık Şerbeti kamera arkasını sizinle paylaşıyoruz. Şu anda işte herkes, bütün ekip, oyuncular hepsi bir aradayken sizinle paylaşımlar yapıyoruz. Haliyle insanın hoşuna giden, insan böyle set arkasını görünce, ekibi görünce ister istemez hoşuna gidiyor arkadaşlar. Gitmiyor diye bir şey yok. Şu arkadaş gördüğümüz gibi mikrofoncu, sesçi. Devam edelim başka diğer. Arkadaşlar işte şu oyuncumuz sözde dizide sakat. Şimdi yapacağı hareketi görün. <laughs> İşte gördüğünüz gibi bastonla böyle şakalaşarak kaldırıp böyle hani sanki böyle sıkar gibi haliyle, ama dizide baktığımızda sakat olarak görünmekte. Tabii ki dizi icabı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. İşte arkadaşlar oyuncular yerinde, mekanda oturmuşlar ve senaryo senaryo takipçisi arkadaşlar şu anda diyalogları onları okumakta ve onlar da neyi konuşacağını az çok ezberleyerek devam etmekte. Arkadaşlar sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olun. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin T V. Oradan da bizi takip edin arkadaşlar. Instagram hesabımız var. Ee, ben İbrahim Öztekin. Bugüne kadar üç dört tane kaç dört tane sinema filmi çektim. Ee, İbrahim Öztekin kimdir diye internetten yazarsanız hakkımda bütün bilgiler çıkıyor zaten. Film yönetmeni olarak geçiyorum arkadaşlar. İstirhamımdır. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Yorumlarda mutlaka görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.